Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Yanımda bir an var. Hoş geldin Miran.
Hoş geldin.
Yanımda arkadaşlar oyunda. Adını Mira Mehmet koyduk. Mira başlat.
Sen başla.
Ben, ben başlatamıyorum.
Ben başlattım.
İnşallah. Tamam ya.
Haydi. Haydi lan.
Biraz sesi kapat. Hadi seç. Aferin. Aferin. Onu hepsini seçtim. Biraz dur. Biraz. Biraz dur. Tamam.
Dur. Niye durdun?
Groza. Oğlum yapma. Öldürürüm.
Hayır.
Ee,
Bak bir hangi?
hangi? Ya oğlum git ya. İnanmam ben.
Hadi dayı bak öldürme.
İnanmam ya.
Bak önce. Bak.
Gel gel. Bak bu oyuncak. Bu karı diyorsun. Ya yapma. İnanmayacağım lan bir daha.
Ha?
İnanmayacağım.
Bravo. Ben mi seçiyorum?
Götümü seçiyorum. Bunu seçiyorum. Tabii tabii tabii. Akşam yüzüm.
Başkasını seçmiyorum. Hadi dayı. Bu ne şimdi? Bunu mu? Küstüm sana, ben oyundan çıkıyorum.
Ya çıkma.
Çıkıyorum.
Biz Mert'le oynadık bunu. Mert.
Oynadık ya bugün oynadık.
Bak bak. Biraz buradayım. Ben buradayım.
Biraz.
Ben buradayım. Oy. Çıktın mı? Ne yapıyorsun? Girsene. Arkadaşlar. Girdin.
He girdim.
Doğru söyle.
Vallahi.
Bir an vuruyorum seni.
Vurarsan hepsine vur bana.
Niye çıktın? Yirmi dört sonra arkadaş olunmaz ya.
Girdim.
Vallahi vur.
Girdim.
Girdi.
Girdin mi?
Ya. Dayı niye bunu seçtin ya?
Bu son başka oynamayacağız. Vur beni.
Dur önce.
Kafamdan vur ama kafamdan. Bir tane daha vur.
Ben saçıyorum.
Aferin. Aferin. Ayı her şeyi aldım. Tamam. Sen de bana ateş etme. Ay pardon pardon.
Dayı bak.
Pardon pardon. Vurma.
Tamam. Dayı bak. Silahlarla ne yapabiliyor musun?
Ya git ya.
Dayı bak kırktım ya.
Ne oldu?
Silah ne yapabiliyor musun?
Ne yapıyor?
Bak şimdi. Arkamdan arkanı.
Döndü. Vurma. Vurma.
Ne oldu?
Vurma. Vallahi küserim seninle. Zaten sesimi açamıyorum. Biraz kaç. Kaç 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 kaç.
Dayı!
Sana bana vurdu, sana bana vurdu. Ne oluyor lan?
Öldüm.
Ne oluyor anasını?
Ne oluyor? Ne oluyor anasını satayım piç.
Oyun vurdu. Ne oldu lan az önce? M S! M S!
Dayı!
M S gitti lan.
Sesin gelmiyor.
Heh. Lan dur.
Dayı.
Neredesin? Vurmadım.
Dayı.
Vurmadım.
Demek öyle.
Yere vuruyorum. Vurma. Vurma!
<laughs>
Ya vurma!
Şuramı gördüreceğim.
Onları seni öldürürüm bari.
Bana oyun çıkar.
Sana vallahi arkadaş olmaz. Öyle de benimle arkadaş olmazsın ne ya?
<laughs>
Ne oldu lan?
Oyundan çıkarım mal.
Öldüreceğim ki. Yo.
Oha baya güzel silah.
Bana ne?
Bak silah. Dayı.
Öldüreceğim seni.
Niye?
İşte. Sen beni öldürdün.
Yoksa, yoksa oyundan çıkarım.
Ya oğlum!
Oyundan çıkarım vallahi.
Neredesin? Seni öldüreceğim.
Gel ben de seni öldüreyim. Gel. Gel.
Vurma. Ha hilesin sen ya.
Öldürecektim, ne oldu?
Öyle bir şey yap. Gel gel. Şimdi bitti. Böyle kaçıyor. Niye kaçıyor?
Çıkıyorum lan oyundan.
Vurmadım ki tam. Sen de yine mi derim ki arkadaş olunmaz, bir de bitiyor.